Buğra Gülsoy, son günlerde rol aldığı "Bahar" dizisiyle gündemde. Dizide karizmatik Doktor Evren Hoca karakterini canlandıran Gülsoy, performansıyla büyük beğeni topluyor. Ancak, dizideki başarısının yanı sıra özel hayatı da merak konusu oldu. iki bin on sekiz yılında Nilüfer Gürbüz ile hayatını birleştiren Buğra Gülsoy, bu evlilikten Cem adında mavi gözlü bir oğula sahip. Çiftin evliliği geçen yıl sona erdi ve tek celsede boşandılar. Ancak, Gülsoy ve Gürbüz, oğulları Cem'in bakımı konusunda işbirliği yapmaya devam ediyor. Cem'in annesine olan benzerliği dikkat çekiyor ve baba oğul arasındaki bağ, sosyal medyada sık sık paylaşılan fotoğraflarla gözler önüne seriliyor. Buğra Gülsoy, oğluyla olan ilişkisi hakkında samimi açıklamalarda bulundu. Gülsoy, "Onunla beraber nasıl davranman gerektiğini öğreniyorsun. Aslında o da sana öğretiyor," diyerek baba olmanın kendisi için ne kadar öğretici bir süreç olduğunu vurguladı. Ayrıca, baba olmanın getirdiği zorluklar ve mutluluklar hakkında da konuşan oyuncu, "Çocukla boğuşuyoruz" şeklinde içten bir yorum yaptı. Gülsoy, sık sık oğluyla geçirdiği anları sosyal medya üzerinden paylaşıyor. Özellikle, at binmeye gittikleri anlar ve oğlunun sette kendisini ziyaret ettiği eğlenceli paylaşımlar, takipçileri tarafından büyük ilgi görüyor. Gülsoy, bu paylaşımlar sayesinde hem baba-oğul ilişkisini gözler önüne seriyor hem de hayranlarına özel hayatından kesitler sunuyor. Bahar dizisinde Evren Hoca karakteriyle izleyicilerin karşısına çıkan Buğra Gülsoy, oyunculuk kariyerindeki başarısını bir kez daha kanıtladı. Dizideki performansıyla dikkat çeken Gülsoy, hem izleyicilerden hem de eleştirmenlerden tam not alıyor. Karizmatik doktor rolü, onun ekranlardaki popülerliğini daha da artırdı. Buğra Gülsoy, başarılı kariyeri ve baba olarak yaşadığı deneyimlerle hayranlarının gönlünde taht kurmaya devam ediyor. Bahar dizisindeki performansını ve özel hayatındaki samimi açıklamalarını takip etmek isteyenler için, Gülsoy'un paylaşımları ve dizideki sahneleri kaçırılmaması gereken anlar arasında yer alıyor.